Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de gülünce doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah, oh, sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Bana bak YouTube. Baba tahliye, baba bimbom, baba çükkü. Çünkü artık shit show sarı dolar yemiyor. Neden? Yanlış derecelendirmelerimiz bitti çok şükür. Artık bütün videolarınızı doğru derecelendirdiniz diye artık yeşil dolarla yayınlanıyoruz. Çok şükür, çok şükür Allah kurtuldu baba tahliye. Geçen haftaki introda böyle bir show gibi olmuş. Editörümüz artık çok pimpirikli. Abi sakın shit deme, sakın deme. Introda da deme diye bu hafta başka bir şekilde sansür koyduk oraya. Ama biliyorsunuz içeriğimizin adı Show. Malum şov ulan adımızı işte. Kakiş ya, kakiş lan. Yani kakiştir, lanettir aslında SHIT ile yazılan shit'tir. İlk sene, 2 sene bunun sıkıntısını çekmemiştik ama artık programımızın ismini bile söyleyemiyoruz. Yani terör örgütü gibi davranılıyor programımızın ismi. Her neyse tadını çıkarın, introyu çözeceğiz. Lan intro olsa ne olur? Bir de yorumlarda introyu çok kafaya takan var. Abi eyvah intro şöyle olmalı böyle. Oğlum lan hangi programda intro var YouTube'da? Biz böyle şeylere özendiğimiz için koyuyoruz. Siktir edin, her hafta değiştiriyoruz işte. Yapıyoruz bir şeyler. Boş ver onu, zaten 10 saniye süren bir şey. Niye bu kadar kafaya takıyorsun? Sizi seviyorum bu arada. Katıl üyelerimiz artmış. Çok teşekkür ederim. Bu programda siz izlemeden önce katıl üyelerimize özel geldi. Şu an katıldan izleyen üyelerimiz varsa öpüyorum. Katıl üyelerimiz artmış. Süper chatlerimiz arttı. Abone sayımız artmıyor. <laughs> Enteresan bir şekilde yeni aboneler geliyor ama eskiler gidiyor gibi bir şey. <laughs> Oyuncu değişikliği gibi oluyor. Umarım abone olursunuz, like atarsınız. Sponsorumuz var biliyorsunuz. Hashtag reklam ince hesap. Buradan özellikle cuma geceleri, gaming geceleri oluyor, indirim geceleri. Boom falan. Evet, abone ol tam buradan. Like at tam şuradan. Nasıl? Öpüyorum sizi. İyi izlemeler diliyorum. Umarım keyif alırsınız. Çift olarak izleyenlere şu an bugün küçük bir uyarım var. Bir mesaj geldi hafta içi bana. Abi sende mi bir şey var bilmiyoruz. Normalde eskiden filmleri açardık. Filmlerin sonunu getiremezdik bir şekilde. Ne yaptıklarını anladınız. Seni izlerken oluyor şeklinde. Ben bunu şahit olmak istemiyorum. Yani ben orada olmak istemiyorum o anda. Beni izlerken <laughs> sevişebilirsiniz. Ne güzel bir şey ama yapmasanız mı acaba? Yani çünkü ben bakıyorum, görüyorum orada. Görüyorum ve her zaman o kadar da eğlenceli olmuyor. Haberiniz olsun. Birbirinize dokunun, birbirinizi sevin, birbirinizi okşayın tabii ki beni izlerken. Ama gülün be. Sonra şöyle deyin. Ah ne kadar eğlendik. Hadi bakalım. Kalk. <laughs> Neyse hadi. Hadi bundan sonra hadi. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Düşmanlarım var gibi sezdim burada.
Uçak modu hep telefonda. Sahneler her günüm sold out. Alkış
Alkışlayalım bir.
Düşmanları yok, haterları var. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Düşmanlar geldi. Düşmanlar dur, düşman dul değil, düşmanları dul olsa keşke. Fakir gay hiç çekilmiyor. Neden kardeşim? Neden fakir gay olamaz mı? Ne demek o? Şeffaf kargo adama da benziyor. Onun esmeri romanı. Fakir dediği de belki de zengin. Ya sence zengin olabilir mi bu? Ha? Beytüş Şebap'ta dans ediyor sokakta. Yani <laughs> Beytüş Şebap değildir burası da. Yani korkunç bir yerde dans ediyor yani. Sen zengin bir gay'in burada dans edeceğini düşünüyor musun? Böyle bir mahallede gayleri nasıl kabul ettiklerini anlamıyorum. Siz fakir mahalle gördüğünüz zaman yobaz otomatik yerleşiyor size, değil mi? Yani fakir insanlar yobazdır, geri görüşlüdür falan gibi mi geliyor? Değil yani. O ne lan? Ha, aynı kıyafeti giymişler zaten.
Tak riki tak riki riki tak, şu fesatların haline bak.
Rihanna mı lan? Rihanna mı o? Reyhan bu hanımın akrabalarına yaptığı gönderme. Rihanna mı gerçekten?
Derli mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek.
Yani Rihanna güzel bir kadın değil benim için. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Sanki Rihanna benim için olacak gibi. <laughs> Değil. Ama tam bir ev kadınına dönüşmüş gerçekten. Hani o eski havası gitmiş. Of bu ne lan? <laughs> Orhan Gencebay. Aa ne kadar benziyor lan herif. Oğlum makine kendisi kesiyorsa bu adam niye var? Her şey çakma bak bu görüntüdeki. Bu adam çakma, Orhan Gencebay değil benzeri. Bu şey de çakma, döner değil tavuk.
Ya abi yani vallahi.
<laughs>
Orhan Bencegay.
<laughs> Orhan Gencebay. Kavga mı edelim istiyorsun? <laughs> Bunu mu istiyorsun? Kanzi geldi. Oğlum bu nasıl bir kanzi hem de? Üf.
Hiç kimseye güvenmemeyi en çok güvendiğim insanlardan öğrendim. Senden.
Abi elindeki kıllar nasıl öyle olabilir lan? Oğlum burası yok. Şura yok. Allah Allah, kıl kıran mı olmuş? Ya eldeki kıllar alınmalı bence sevgili erkekler. Bu kadar kıl varsa elinizde Ali Haydar Usta gibi alın bunları. Gerekirse çakmakla yakın. Tehlikeli, çakmakla yakmayın. Çocuklar yapmasın. Alın bunları yani. Bu olmaz. Bende yok çok şükür. Çok olsa alırdım ama yani. İğrenç bir şey. Alsan da çıkar ki. Kıl böyle bir şey kardeşim yani. Düzenli alacaksın işte, bir şey yok. Ele ağda yapmak da kolay, acımaz. Tüy dökücü yapın. Ha, bir şey yok yani. Kötü duruyor çünkü oğlum estetik olarak. Ama tabii sıfır alırsanız da kötü gözükebilir bu kadar varsa. Yoğun bir adam. Yoğun bir adam. Bu ne?
Öncelikle ben çok futboldan anlamıyorum yani.
Olsun. Olsun bacım.
Sadece Fenerbahçeli erkekleri biraz tanıyorum ve
<laughs> Fenerbahçeli erkekleri tanıyamazsın. Bir iki tane Fenerbahçeli erkek arkadaşın olmuştur. Ama hadi bakalım.
Erkeklerin bu kadar kronik şekilde üzülmesi beni çok mutlu ediyor yani.
Dur orada kadın.
Nasıl yani?
Tek bildiğim şeyler bunlar. <laughs> Sadece bunları söyleyebilirim. Çok mutlu oluyorum.
Neden?
Yani bir takımın birçok erkeği bu kadar aynı anda üzmesi beni çok mutlu ediyor. Yani bu güç beni çok mutlu.
Ama çok üzülüyorlar ya.
Bu nasıl bir düşmanlık bacım?
Yani Fenerbahçe taraftarı.
Ya Fenerbahçeli kadınlar bacım. Çok fazla kadın taraftarı var Fenerbahçe'nin. Diğer takımlara nazaran. O ne olacak?
Tek başına yapabilmesi beni çok,
Beni şimdi geçen videoyu açtırmayın o sarışın ablaları. Onlar da mı üzülsün? Kıyamam.
çok mutlu ediyor.
Hangi takımlısınız?
Sadece bu kadar. Takım tutmuyorum.
Yani şimdi el alemin kızı için bir şey demek istemiyorum. Takım tutmuyorsun ama. Neyse hadi ayıp.
Fenerbahçeli erkeklerin üzülmesini seviyorsunuz.
Göre değişiyor diye.
Nasıl?
<laughs> Sevgilime göre tuttuğum
Bu da yapıdan, bu da yapıdan. Bir yapı var.
takım değişiyor diyebilirim yani. Tamamen
Ya sen karaktersizsin demek ki abla. Sevgiline göre tuttuğun takım değişiyorsa senin artık erkekler hakkında konuşmaya kız. <laughs> Çok sinirlendim.
değişkenlik gösteriyor. Öncelikle
Takım karakter mi? Evet, bir şeye bağlılığınız, ona sadıklığınız sizin karakterinizi gösterir kardeş. Nasıl yani? Allah Allah. Kimin kayığına binersem oralıyımsa kusura bakma yani. Tabii o o kadar önemsemediği için önemi yok da onun için. Neyse ben ablaya bir yerden <laughs> saldırmak istedim. Alright. Ne yapıyor ya? Bu ne ya? Waffle çekti lan canım. <laughs> Sokağa sırtladım ben. Parodi mi? Gerçek oğlum, nasıl parodi mi? Sırf adam siyah diye niye parodi diyorsunuz? Yukarıdan çikolata akıyor. Evet. Dul mu? Dul mu? Bir tanecik dul mu yoksa? Geldi. Gel. Dulumsu. Dulumsu. Var var. O surat var. O surat var. Var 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 var. Dul var. Var var var. Dulumsu dulumsu. Ben senin o altında yatan dul kokunu, o dul kokunu alırım. <laughs> Dul kokusu da korkunçmuş. Dul kokusu diye bir kitap yapacağım. Oğlum benim uzunları yaktı şakası gerçek olmuş. Oha çok iyi Halloween kostümü. Araç gören geyik. Ama bu memelerden bu kadar ışık çıkmaz. Bu memeler kısa yakabilir. Ha? Bu ne lan? O... <laughs> Finali demiş. Çok yoğun bir adam bu. Korkunç da bir adam aynı zamanda.
Vallahi öyle. Oğlum artık yengeniz kendi kıyafetlerini bak her kış her yaz sürekli bir şeyler alıyoruz. Her kış her yaz giyecek bir şeyi olmuyor. Bu kıyafetler evden mi kaçıyor? Büyüyüp ayrı eve mi çıkıyorlar? Yoksa intihar mı ediyorlar bilmiyorum. Ben 5 sene önceki tişörtümü kazağımı giyebiliyorum. Bununkiler emekli mi oluyor, futbolu mu bırakıyor? Anlamıyorum. Bir de artık benim kıyafetlerimi giyiyor. Diyorum ki ulan Allah Allah çorap azalmış falan. Ulan bir geliyor eve kendi evinden çorap ayağında benim çorabıma benziyor. Allah Allah şimdi bende de bu çoraptan var senin zaten diyor. Ya bir de çalıyor da yani. Ulan bu kızlar niye böyle? Biliyordum biliyordum. Bak tipine laf etmeyeyim dedim ilk başta ama. Neyse.
Şimdi CNM'ler bugün sizlerle birlikte hazırlanacağım. O, M, G, U. Okey. Şimdi başlıyorum. Evet CNM'ler. Şimdi ilk öncelikle şöyle Beaulis'in bir akıtısını süreceğim. Evet, sürüyorum.
Aa!
Abi ben 12 yıl Fransa'da makyaj eğitimi aldım. OMG. Dağıtıyorum söngerımla.
Sinirim bozuldu. Aa, acı çektim.
Okey. Evet CNM'ler, dağıttım. Sadece gözlerimi fondöten sürdüm.
AMK'ler ya.
CNM'ler, şimdi
AMK'ler.
gözlerimi far süreceğim. Şuna
Aa.
sürüyorum. Oo. OMG. Aa! Sapı düştü. Neyse CNM'ler, taktım sapını.
Tanrım bize sabır ver.
<laughs> Ay neyse fakir.
Sen lan! Sen! Lanet olsun sana! Ve bütün bu çıkıklara! Of! Shit Show'a hoş geldiniz. Of. Komik değil oğlum. Acı çektiğim için güldüm bir yerde sonra. Gerçek bir shit show'du ya. Geldi.
Selam sana dipsiz kuyu. Sana iki tane bizon bir tane de karaca avladım. Yersin.
Thank you, my love. You're so romantic
Abi bunların mizahı ne zaman bitecek ya?
and brave. This is
Al işte.
Bak gördünüz mü? Yeni evli bak biri bak yeni evli var aramızda çiftler. Sakın. Mizahı bırakın bir süreliğine. İlk bir sene mizah yasaklıyorum size. Çünkü bakın bunlar evlenmeden önce yine görece komik bir şeyler yapıyorlardı. Evlendiler ya da sevgili oldular diyelim. Evli gibi yaşıyorlar. Tak mizahları düştü, gördün mü? Yeni evli, yeni mizah. Çünkü niye biliyor musun? Birbirlerinin salak şakalarına o kadar gülüyorlar ki sevdikleri için, azdıkları için ya da aman gece vermez diye. Komik zannediyorlar bunu. Değil.
Konuşmayı bilmiyor. Tunç çağına geçtik ki taş devrinde kalmış. Kulelek kulelek bir şeyler saçmalıyor ya.
What the fuck are you talking about, you son of a bitch?
He he, aynen aynen. Hadi sırtla da şu bizonu gidelim.
What damn you?
Cahil. Merhaba Leydim. Bu altın kaplama miğferim size hediyem. İlk buluşma diye geldik ama son buluşma da olabilir. Malum Papa sürekli Tomorrowland düzenler gibi <laughs> Haçlı Seferi düzenliyor. <laughs> Bizim de derdimiz cennetten 3-5 dönüm arsa yani.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız.
Çok yaşayın Leydim. Karababa falan mısın ya? <laughs> Pandemi var diyorlar, yine kapanma gelecek falan diyorlar. Yani Papa öldürmese kara veba öldürecek zaten. <laughs> Şaka var yani.
Baktığında Almanlar insanlığa yollanmış birer lütuf gibi. Araba onlarda, filozoflar, edebiyatçılar. Hesabı Alman usulü ödeyelim mi biz?
Ne?
50-50 diyorum, yarı yarıya. Bir de sende araba vardı galiba. Beni giderken Levent metroya kadar tükürsen çok iyi olur ya vallahi. Çok makbule geçer.
Selam sana dipsiz kuyu. Sana iki tane bizon bir tane de karaca avladım.
Gördünüz mü? Ha bu abi komik miydi daha önce bilmiyorum o kadar. Ama tabii. Of. Miss you baby. Özlemiştik.
Aşk nerede? Nerede bu aşk? Aşkın kapısını aç artık. Aç! Aç! Aşkın kapısı açılsın. Yeter! Aşk neredeysen gel artık. Gel, gel. Gel be aşk, gel.
Gel be.
Yeter.
Ah be.
Aşk yoksa sizde mi? Aşk yoksa bu köprüde mi? Aşkın hep peşinden koştum Allah'ım.
60 bin beğeni almış.
Hep peşinden koştum ama
Oha bu adam az beğeni alıyordu. 60 bin almış buradan.
gelmedi. Aşkın hep peşinden koştum. Hep peşinden koştum. Koşuyorum hala, koşuyorum. Aşk.
<laughs> 5-10 seneye Anıl abi. Anıl bir 10 sene böylesin. Ha? Kafayı yemiş mi? En sonunda mı? Zaten dediydi o. Geçti. Pembe minim var diye terk etti. Ne? Of. Sonradan pardon. Ya bulduk da renklisini arıyoruz. Allah enteresan ya. Ami ha ben <laughs> doğru lan. Bu Ami'ydi, benim fotoğrafım var. Ben direkt Am olarak algıladım. Çok özür dilerim. Doğru. Doğru pardon, çok özür dilerim. Citroen Ami'ymiş. Pembe güzel bir renk.
Terlik göndermişler. Yalnız bir şey diyeceğim.
Aa bu şey teyzeyle video çeken adam. O teyze ne yapıyor ya? İyi mi acaba?
Koyunumuzda beslediğimiz yılanların derisi değil mi bu? Kız biz bunu nerede görsek tanırık anam babam.
Kele.
Bir giyek bakayım. Bir kombin yapalım hemen. Hemen hemen hemen. Siyah çantamı alacağım. Bakalım bakalım. Kız. Kız soktu ya bu. Aşkım hemen geri iade. Zehir alınmamış. Terlik
Neden ya?
Allah Allah. Kız nereden ya çok iyiydi ya o video. O video var mı ya? Başka videosu var mı onunla? Yok. Abi cüce mi çocuk mu? Bu çok önemli. Günün cücesi mi? Günün çocuk cücesi de olabilir. Cüce çocuk. O da olabilir. Ya <laughs> neyse tamam anlatmayayım.
Evet arkadaşlar, babamıza şaka yapıyoruz. Ya ne oldu lan? Lan ben bilerek yapmak istemedim ki. Ya şaka. La oğlum. Ya, ya yapma. Bin Allah'ı istersen git ya.
Oğlum niye çocuk yaptın da çocuğa?
Git ya. Ya şaka yaptım lan. Çık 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 çık. Yürü. Şaka yap. Bin hadi. Git. Lan yapsınlar. Hayır git.
Çocuk Spider-Man kötüsü gibi. Yani Kürt cüce çocuk. Oğlum bir de dul olsaydı Shit Show'un final bölümü olacak. <laughs> Evlenip boşanırsa bitmiştir bu iş. Kürt cüce dul.
Her kadın para avcısı değildir.
Çürlük, bürlük, tam dedi türlük. Tam çürlük değil ama bu kadın biliyorsunuz. Eğer erkekler götten yemezse kadınlar yedirtmesini bilirler. Biliyorsunuz bir ara kadın düşmanıydı, sonra erkek düşmanı olmaya şey yaptı. İzleyin.
Ama kadınların birçoğu paralı adama akın
Nasıl makyaj yaptıysa sadece sesinden tanıyabildi. Kadının tipi bambaşka burada. O ayak abla işte.
eder. Bu doğru. Adamın da tek derdi meme göğüs paketi ise o paketin fiyatını öder.
Hemen göz. Ne kadar?
Gucci, Prada gibi markaları beğeniyorsa, her şeyin en pahalısını istiyorsa, pırlantanın en büyüğünü size kakalamaya çalışıyorsa,
Hı hı. Pırlantanın en büyüğünü size kakalamaya çalışmak mı?
%90'ı estetik, %10'u sinsilikle dolu olan bu kadını
Bana da seslendirme gibi geliyor da galiba o ya kendisi yani. Böyle seslendirme olmaz.
hayatınıza alırsanız söğüşlenmeniz çok
Seslendirme mi acaba?
normal. Her
Ne kadar değişik. Ne dedi? Diyor ki adam meme göt istiyorsa para da verecek dedi. Okey. Filtre var. Ya her şey var belli ki. Hintli filtresi. Ben nereli olduğunu bilmiyorum onun. O kadın değil bence. Bu kadın o kadın arkadaş. Geçti. Aha işte o kadın. Burada da bambaşka biri işte. Allah Allah. Ablam peki videoları neden bu kadar seksi yapıyoruz? Sadece bir soruydu.
benden iyisini bulamazsın. Tatlım, zaten amaç bu. Attan indiysem Jaguar gelmiştir.
Jaguar'a mı bineceğim?
Benim gibisini bulamazsın. Kimsin lan sen? Kimsin? En fazla ötekinden 4 gram fazlam var. Beyin olarak demiyorum. Kendini vazgeçilmez sanmak aptallara özgü bir şeydir.
Ha bak. Abla kelimeleri durdurduğun ya o kadar itici konuşuyor ki. Yapmak öyledir. Ya ne? No no no. Mami mama mo. Böyle bir tonlama yok ya.
Herkes daha iyisini bulur. Daha güzelini, daha yakışıklısını, daha zenginini. Ama önemli olan birilerini bulmak değil ki, birbirini bulabilmek.
Ne diyor?
O yüzden bir ben varım deme, yoksan da olur. Ben
Ne dedin ya şimdi sen?
Yapmak yapmaka yeğen.
Ne dedin ya? Ne dedin? Ne dedi ya? Söylesenize. Senden daha iyisi de vardır mı diyor. Bak bak Serdar'a bak, nokta atışlarına devam ulan Serdar avcısına. Ha, nereden buluyorsun sözleri? Beksa beksa. Oo, Volkan Konak mı lan o? Benziyor. Hep de erkekler bak yorumlarda. Bak bak bir tane kadın yok yorumda. <laughs> Neden acaba? Çok tesadüf olmuş. Aynı Kick'in ana sayfası gibi. <laughs> Tesadüfler silsilesi. Ne demem beklendi bu videoda? Hı? Ne demem beklendi?
Mi sentivo vuoto, solo, come un viaggiatore che non ha più una meta. Volevo urlare e
Okey. Para her şeyi satın alabilir mi? Zengin kadınların birleşerek erkeklere parasını verip istedikleri şeyi yaptırdıkları kroken partisi. Ne? Kroken. Konken olmasın? Neymiş bu ya? Aa, adamın üstünde oturuyormuş, ben yeni fark ettim. E tamam, kölecilik. Köle var mıydı bingomuzda? Zengin var. Tamam. Oha, bugün bayağı fulleyeceğiz gibi ha. Checked. EYT de vardı az önce. <laughs> Checked. Ne kadar alıyorlar?
Kesin para almıyordur bunlara.
Let's take this chair. This is not a chair. You need to be horizontal with your back. You think you're horizontal? Hmm? What do you think? Yeah?
Yazık yazık. Yazık. Kalkın kalkın, kendinize gelin. Kendinize gelin. Yazık. <laughs> Çok iyi. Oğlum kızı nasıl öyle atmışlar lan kız? Kız çok iyi attı ya ha. PNG gibi düşüyor oraya.
Beyazlatmada kampanyamız devam ediyor.
Hiç beklemiyordum. Oha, am beyazlatma reklamına bak. Ay am değil, diş mi? Diş değil mi? Dent yazıyormuş. <laughs> Dişmiş, dişmiş, özür dilerim. Seviye gitti ya. Dur seviyeyi yerden alayım. Dur dur. Seviyeyi taktım tekrar. Çok özür dilerim ya. Vallahi ben yemin ederim hiç şaka olsun diye söylemedim gerçekten am beyazlatmasın. Olabilirdi. Olabilirdi. Trabzon'da müşterilere Fenerbahçe şakası.
Ya ne bileyim öyle balkonuma... Aha Selo. Koca yapacağın şakanın...
Ne nesi var ya?
Ne oldu bir anda şiven Laz şivesi oldu.
Kardeşim olur mu ama böyle ya?
Ya bir şey olmaz.
La oğlum orada... La adamlar görecek bizi orada.
Ya görsün ne olacak? Öyle ya.
Ya olsun kardeşim olmaz ya.
Çıkarsın. Sana ne Fener'de? Sana ne Fener'de?
Çıkarsın üstümde.
Bir şey olmaz abi, böyle iyi.
Oy.
Niye yakışmadı mı?
Ya abi kardeşin aşkın üstümden ya.
Niye?
Yakıştı yakıştı.
Abi nerede Fenerbahçe?
Sana ne Fenerbahçe'de?
Düzdü.
Olsun.
La abi ne bu?
Ne olacak formada?
La abi ne yapıyorsun kız abi nasıl ya?
Lazım bir şey olmaz.
Yok kardeşim abi ne
Otur tamam otur ya.
Kardeşim abi.
Abartma.
Abi ne?
Abartma otur aşağı ya.
Oğlum Fenerbahçe forması bu.
Ne oldu Fenerbahçe forması?
Abi ne buradan ya?
Tamam otur aşağı otur.
Abi saçlarım döküldü ya. Ablalarım azıcık düzelt bakayım ya.
Nasıl yapalım saçlarını?
Abi yanlarına böyle azıcık düzelt. Abi... Oğlum abi nedir ya?
Formada görmüyor musun?
Oğlum manyak mısın ne? Sen görlerden biri bizi.
Bir şey olmaz ya.
Oğlum manyak mısın nesin? Zaten La Osman Samuel mi direkt görüntülü yanında kaç gündür?
La yaslan. Yaslan bir şey olmaz.
Ne diyor Osman Samuel mi?
Oğlum deli misin ya?
Osayi mi diyor?
Sen oğlum. Oğlum annem almayacak beni mi? Deli misin?
Niye almayacak eve?
Abi nedir ya? Oğlum orada görümüzü bir oluruz oğlum manyak mısın ya?
Ne diyor lan artık?
Ya oğlum rezillik manyak mısın? Fenerbahçe formasıymış ya.
Bip niye oğlum? Küfür etmiyor ki herif.
Otur abi.
La tıraş parası olmaz.
Abi adamların kurgusu bile kötü ya. Osayi gelip döver mi zannetti acaba? Trabzon'da samuray. Allah Allah. Of. Of.
Bu işe ilk başladığım zaman bana sürekli sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Ne kadar yoğun bir erkek ya. Lazer tutar mı bunu kızlar? Ne diyorsunuz? Bu çıkar mı bir daha yani? O çok o kadar erkek ki bence çıkar yani. Bunu bu şey kılıcıyla falan, ışın kılıcıyla falan kesmek lazım. Döner gibi böyle abi. <laughs> Çevire çevire kesmek lazım. Bir süre gider mi? Çıkar da çok yoğun çıkmaz. 20 seans mı? Ay Allah korusun ya. Ay Allah korusun. Allah'ım çok... Allah korusun, götünüzü kaşın. Korkunç bir şey arkadaşlar. Baksanıza adama yani. Empati yapın biraz. Şu an inanılmaz bir şey. Bakın bir küçüğü geldi. Mikrofonu göğüs kıllarına takmış kral.